Merhaba retro severler. Bu bölümde geçen hafta köyden dönerken yanımda getirdiğim ve en az 20 yıldır kullanılmayan bu VHS oynatıcının çalışıp çalışmadığına bakacağız. Az önce fark ettim ki içerisinde bir adet muhtemelen düğün kaseti de var. Bu kaseti test kaseti olarak kullanacağız. Eğer başarı sağlarsak Super Mario Bros. Filminin orijinal VHS'sini de test edeceğiz. Bu orijinal VHS'yi de bana Serkan arkadaşım hediye etmişti. Ona da videoya geçmeden önce teşekkür etmek istiyorum. Şimdi videoya geçelim. Cihazı fiziksel olarak incelediğimizde kısıtlı kontrollere sahip olduğunu, yani üzerinde sadece temel kontrollerin bulunduğunu ve arkada yine temel giriş çıkışların bulunduğunu görüyoruz. Bu iki sebepten olabilir. Bu düşük seviye bir cihaz olabilir. Yani giriş seviyesi tabir edilen, low end tabir edilen cihazlardan biri olabilir. Ya da artık böyle VHS'nin modası geçmeye yüz tuttuğu için insanlar ellerindeki VHS'leri bir şekilde oynatabilsin diye üretilmiş cihazlardan biri de olabilir. O konuda bilgi sahibi değilim ve internette de herhangi bir yorum, inceleme, bir kullanma kılavuzu bulamadım bu cihazla ilgili. Cihazımızın modeli W215p. Bu model numarasının yanında da VPS PDC Dual System diye bir şey yazıyor. Bunu araştırma şansım oldu. Diğer kısımlar hakkında, yani cihazın diğer özellikleri hakkında bir bilgi bulamadım ama bu VPS PDC Dual System'in ne demek olduğunu araştırdım. Bunların ikisi de aslında aynı şey gibi ama biri biraz daha eskisi. Peki nedir bu? Eskiden televizyon yayınlarının içerisinde özellikle Avrupa'da bir yayın başlarken teletext sinyallerinin içerisinde yayının başlangıcını ve bitişini işaretleyen sinyaller olurmuş. Böylelikle video cihazı da kaydedeceği programın başını ve sonunu bilirmiş. Eğer siz ona göre ayarlarsanız video cihazınızı, yayın bittikten sonra cihaz kaydı durdurup kendini kapatabiliyormuş. Bunu şu anda size gösterebileceğimi düşünmüyorum iş başında ama en azından bunun ne demek olduğunu açıklamak istedim. Kontrollere bakalım hemen. Açıp kapatma tuşumuz var. Durdurma ve kaseti çıkarma tuşumuz var. Böyle çevirerek kullandığımız geri sarma, ileri sarma ve üstüne bastığımızda play tuşumuz var. Bu arada az önce söyledim mi bilmiyorum ama bu gerçek bir test olacak. Yani size ayak yapmıyorum. Şu anda heyecanla ve stresle içerisindeki kaseti oynatıp oynatamayacağımızı merakla bekliyorum. Burada görüntüyü durdurma tuşu var. Yani pause tuşumuz var. Görüntü ekranda kalıyor anladığım kadarıyla. Picture still yazdığına göre. Burada da record ve QSR tuşumuz var. QSR ne demek inanın bilmiyorum. Record'u siz de biliyorsunuz, kaydetme tuşu. Picture Still tuşunun sol tarafında ise program tuşumuz var. Peki bu program tuşu ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu normal anteniniz için bir receiver görevi de görebiliyor. Yani siz bunun içerisindeki tuner'a, yani televizyon alıcısına anteni bağladığınızda bütün kanallarınızı Video cihazı kendi içerisindeki tuner'da belli noktalara kaydediyor ve buradan aynı televizyonunuzdaki gibi kanalları değiştirebiliyorsunuz ve istediğiniz kanala geldiğinde yayını kaydedebiliyorsunuz. Yani aslında televizyon cihazınıza ihtiyacınız yok televizyon yayınını kaydetmek için. Çünkü genellikle televizyonlar dışarıya sinyal vermez. İçerisinde gösterdiği sinyali dışarıya iletmez genellikle, eğer bir loop out'u yoksa. Cihazımızın arkasında da bir anten girişimiz bulunuyor. Televizyona bağlamamız için bir anten çıkışımız bulunuyor. Bir tane de SCART girişi ya da çıkışımız bulunuyor. Onu da bilmiyorum. SCART çıkışından, yani çıkış olduğunu tahmin ederek SCART çıkışından ekrana bağladım şu anda. Bakalım SCART çıkışı mıymış, girişi miymiş birlikte göreceğiz. Eğer bu SCART çıkış değilse ekranımıza antenden bağlamamız gerekecek. İnanın o konuda da bir fikrim yok. Yani ben bunu yıllar önce bu 5-6 kere kullanıldıysa ben 5-6 kere kurmuşumdur ama o zamanlar bizde de zaten sadece anten girişli bir televizyon vardı. SCART yoktu. Şimdi heyecanla bunu test etmeyi bekliyorum. Ve cihaz hakkında söyleyebileceğim başka bir şey yok. Çünkü internette herhangi bir bilgi bulamadım dediğim gibi. Herhangi bir manual da yok. Yani kullanma kılavuzu da yok veya servis kılavuzu da yok. Bakalım şimdi bir test edelim. Şu an size ekranımı göstermiyorum. Çünkü <laughs> içerisinden ne çıkacağını bilmiyorum. Sesini de kıstım televizyonun. Mekanizmanın çalışıp çalışmadığını şu an sizinle birlikte kontrol ediyoruz. Play'e basıyoruz. Ve hiçbir şey olmuyor. Standby'a basalım. Evet, şu an basmış olduk. Bir motor sesi duyuyorum. Play'e basıyorum. Ekranda hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. <laughs> Ben bir de televizyonumun arkasındaki girişleri bir kontrol edeyim. Pek hoş olmayan sesler geliyor aslında. Çok uyuz ve yavaş sesler duyuyorum şu anda. Ve bir şey oynamıyor gibi. Şu an bir şey olmuyor. Videomun arkasına bakmam gerekiyor. Evet. Herhangi bir şey olmuyor. Herhangi bir <laughs> sinyal çıkmıyor maalesef cihazdan. Video bağlantım şu anda yanlış olabilir ama şu kasetimi çıkartmayı bir deneyeyim. Bakalım kaseti çıkaracak mı? Evet, kaseti çıkardı. Çok pis bir kasetmiş bu arada. Üzerinde herhangi bir şey yazmıyor. Tekrar bir takmayı deneyelim. Bu, evet, hala sonuna gelmemiş kaset aslında. Bir sarma sesi duyuyorum. Sanırım ben şu anda videomun sinyalini ekrana veremiyorum ama buradaki sayacımın da çalışmaması beni endişelendiriyor açıkçası. Bir şeylerin yanlış olduğunu düşünmeme sebep oluyor.
Pek anlaşılmıyor. Az öncekinin aynısı gibi aşağı yukarı. Bu da biraz endişe verici açıkçası. Şimdi ben video giriş çıkışlarımı kontrol edeceğim ve tekrar bir deneme yapacağız. Az önce patates televizyonumla yaptığım <laughs> denemelerde bir görüntü alamayınca Sony CRT televizyonumu getirdim ve anten girişinden bağladım. Çünkü SCART bağlantısında bir sorun olabileceğini düşündüm. Daha sonradan şu geldi aklıma. Genellikle bu kullandığımız SCART adaptörler, yani konsolların yanında gelen bu adaptörler giriş yapmak için, yani bir ekrana giriş yapmak için kullanılıyor. Ama SCART dizilimine baktığınızda input output pinlerinin farklı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi patates televizyonuma şu cihazı kullanarak bir bağlantı almayı deneyeceğim, bir görüntü almayı deneyeceğim. Çünkü bunun üzerinde input ve output opsiyonu var. Az önce standart V SCART dönüştürücüyü kullanmıştım. Dediğim gibi bu büyük ihtimalle bir input adaptörü. Yani aynı anda hem input hem output olmuyor. Bunda bir deneme yapacağız bakalım. Patates ekrana görüntü gelecek mi? Çünkü görüntüyü size LCD bir ekrandan göstermek istiyorum. Şu an gayet net bir görüntü var aslında. Yani eğer patatesten olmazsa bundan da bakabiliriz. Sorun değil. Evet, tahminim doğruymuş. Anten girişi dışında SCART'tan da görüntü verebiliyor ama giriş ve çıkış pinleri farklı olduğu için üzerinde giriş çıkış seçeneği olan bir SCART başlığı istiyor. Şu an mikrofonum da benden biraz uzaktaymış. Onları da bir ayarlayayım. Evet, şimdi bir test yapmak istiyorum. Ekranın rengi değişti zaten. Standby'a, evet, şu an sinyalimiz geliyor. Evet, şu an kapalı. Şu an açık. Evet, bakalım ne çıkacak içerisinden. Kaseti takmamız lazım tabii önce. Ya da çalışacak mı onu göreceğiz şu anda. Kader anı. Sanırım play'e basmalıyım. <laughs> Evet, video düğün kaseti ya da çok sakıncalı bir kaset çıkmadı. Amcamın köpeğini gösteren ve babamın o dönem ziyaretinde söz konusu köpekle oynamasını gösteren bir kaset çıktı. Bu arada kasetin ne olduğu gerçekten önemli değil. Şu anda bu videoyu görebiliyorsak, yani bu görüntüyü görebiliyorsak demek ki VHS oynatıcımız sağlam ve bu filmimizi test edebiliriz. Test etmek istediğimiz kaset görmüş olduğunuz gibi orijinal. Üzerinde etiketleri, bandrolü, her şeyi sağlam bir şekilde bulunuyor. Kutusu da az önce görüyordunuz zaten bu kutuyu. Üzerinde bu oyun değil yazıyor. İçerisinde bazı <laughs> sakıncalı olabilecek filmlerin reklamları var. Emanuel 7, Macho, Jamin Jamin diye. Onun dışında Gün Batımından Şafağa, Ucuz Roman, Pırıltılı Dünyalar, yine bu filmin reklamı, Marvin'in Odası, Gölge Topraklarda diye filmlerin reklamları var. Bazı görüntüler yüzünden oradaki daha önceden fark etmemişim onu, size gösteremiyorum. Arkasındaki tanımsa şöyle: bir bilgisayar oyunundan film yapabilir misiniz diye sormuş. <laughs> Misiniz birleşik. Cevap bu filmde veriliyor. Çalışkan tesisatçı kardeşler Mario Mario ile Luigi Mario kendilerini evrim geçirmiş dinozorların yaşadığı teknoloji çöplüğünden oluşan alternatif bir kainatta bulurlar. Onlar aynı zamanda dünyayı istiladan kurtaracak tek umutturlar denmiş ve filmden bazı kareler bulunuyor arkasında. Filmin üzerindeki tarihler 1994 ve en son 2000, yani bu kaset 2000 yılından olabilir. Şöyle göstereyim size de. Evet, uzatmadan filmi takalım. Bu arada ekranı ayarlayınca fark ettim ki demin beri kaset arkada çalışıyormuş. Gerçekten sessiz bir mekanizması var. Bu arada benim anılarımdaki o IBM bilgisayarı getiren karavan minibüs de bu arkadaşlar. Hemen çıkartalım bunu ve filmimize bakalım. Geri sarma işlemi bitti sanırım. Değişik sesler gelmeye başladı. Play'e basıyorum. Arada bir boşluk olursa ben orayı keserim, merak etmeyin. Sizi bekletmem. Videonun başındaki karanlık sahne biraz uzun çıktı. Hala bekliyorum. Bu arada evet, görüntü geldi. Ama herhangi bir fragman çıkmadı ya da Bob Hopkins dediğine göre bu film.
Çok çok eski zamanlarda dinozorlar yeryüzüne hakimdi.
Şöyle ayarlayalım.
Çok büyüktüler ve bu yüzden pek fazla insan onları rahatsız etmiyordu. Aslında hiçbir insan onları rahatsız etmiyordu çünkü insanlar henüz yoktu. Genel olarak hayat iyiydi.
Biliyor musun, hayat bundan daha iyi olamaz. Evet.
Brooklyn, 65 milyon yıl önce. Sonra bir şeyler oldu. Dev bir meteor yeryüzüne çarptı. Elveda dinozorlar.
Biraz zoom yapabiliriz bence.
Ya dinozorların hepsi yok olmamışsa? Ya o meteorun çarpışı sonucu paralel bir boyut oluştuysa ve dinozorlar orada gelişmeye devam ederek akıllı, kötü, ters yaratıklara dönüştülerse?
Evet, şimdi rastgele bir sahneyle devam edelim.
Birleşmeden sonra bütün insanların ters evrimini görmek son derece hoş olacak. Soyları neden geliyordu sürekli unutuyorum. Fare miydi neydi?
Şebek efendim, maymunlardan.
İğrenç memeliler. <laughs> Oşi, kraliyet ailesinin bir üyesidir.
Evet.
Onu okşayabilirsin. Yalnız ellerini küçük bir yaralı hayvanmışsın gibi ovuşturma.
Sen Büyük Kopa olmalısın.
Evet, o benim.
King Koopa.
Burada bütün gördüklerinin hakimi. Birkaç sefil sokak ve bir hastalık çölü.
Konuşmayı çok iyi biliyorsun.
İzlediğiniz için teşekkürler. Benim için aslında gerçekten gerilimli bir <laughs> deneyimdi. Dün akşam arkadaşlarla yarın işte VHS kaseti deneyeceğim, denerken de videoya almak istiyorum diye konuşmuştuk. Arkadaşlar da olabilecek birçok problemden beni haberdar ettiler. Aslında bildiğim problemlerdi ama tekrar üzerine konuşmak o problemlere odaklanmama neden oldu ve büyük ihtimalle çalışmayacak diye bekliyordum. Ama tahminlerim yanlış çıktı ve yanlış çıktığı için de mutluyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.